Umut.
Hı.
Günaydın.
Günaydın.
Hiç oyalanmadan çıkman lazım. Geçen gün verdiğim dosyayla ilgili bir toplantı var. Hadi göreyim seni.
Tamam.
Umut. Kenan beraber gitmemizi istiyor.
Tamam.
Umut Bey'le görüşecektim. Ee, ben eşiyim. Şey, biraz acil bir durum da. Hmm, nereye gittiğini söyleyebilir misiniz peki? Hı hı, tamam yazıyorum.
Yeşim. Şirkete gelmiyor musun?
Affedersiniz. Bu yakınlarda bir yardım derneği varmış ama.
Bu parkın içinden geçerseniz hemen karşınızda.
Hı, tamam, teşekkür ederim.
Hatırlıyor musun?
Neden yaptın? Neden aldattın beni?
Küçüktüm. Korkmuştum.
Seni öldürecektim. Yemin ediyorum öldürecektim seni. O kadar güzelsin ki.
Gidelim buradan. Hiç kimseyi dinlemeden. Hemen. Kendi dünyamızı kuralım ve bir daha hiç ayrılmayalım.
Yasemin.
Anne, nereye gidiyoruz?
Hadi yürü kızım. Bilmiyorum. Gitmemiz lazım.
Vay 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 vay. Nereye böyle hanımlar?
Rahat bırak bizi.
Sana yine geleceğim demiştin. Para buldun mu kız?
Para falan yok. Defol git. Senden korkmuyorum.
Ya korkmuyorsun demek.
Ne oluyor? Kimsin sen?
Oo, bizim artist de geldi işte.
Yasemin, kim bu?
Kocasıyım. Benden bahsetmedi mi sana?
Ne istiyorsun?
Sana güzel bir aile bıraktığıma göre bana da ucundan bir şeyler gösterirsin artık.
Bu adamla ne zamandır görüşüyorsun sen?
Ne?
Bu adamla ne zamandır görüşüyorsun dedim. Ben körken de görüşüyordun değil mi?
Ne biçim konuşuyorsun Umut sen? Senin karınım ben. Asıl sen bana o kadının hesabını ver.
Bir dakika, bir dakika. Beni özel meselelerinize falan dahil etmeyin. Aile saadetiniz için üç kuruş yardım edeceksiniz, o kadar ya.
Al aileni de başına çal.
Umut! Umut! Bize bunu yapamazsın. Bunca şeyden sonra nasıl bırakıp gidersin?
Bırak beni. Gözlerim açıldı artık. Ben bu dünyaya ne kendine bakmasını bilmeyen bir kadına kocalık, ne de başkasının çocuğuna babalık etmeye geldim, tamam mı?
Abimden de karından da kurtulabiliriz artık. Bizi hiç kimsenin tanımadığı bir yere gidebiliriz.
Nasıl? Hangi parayla? Bu saatten sonra nasıl sıfırdan başlarız?
Şirketteki para. O para bizim mutluluğumuzun tek garantisi Umut.
Yapamam. Yok, abine bunu yapamam.
Yaparsın. İkimiz için başka çıkış yok Umut. Dinle beni. Şimdi. Akşam herkes çıktıktan sonra kasaya gideceksin. Bütün parayı alacaksın. Sonra asansörle direkt otoparka ineceksin. Parayı benim arabama bırakacaksın. Böylece şirketin ön kapısından elinde hiçbir şey olmadan çıkacaksın. Kimse senden şüphelenmeyecek. Ben arabayı alıp buluşma yerine geleceğim. Kimse bir şey anlamayacak. Birlikte çok mutlu olacağız Umut. Seni çok seviyorum.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Yeşim. Neredesin?
Umut Coşkun!
Kahretsin.
Gelene bak, gelene bak. Bak. Ceketi ver hele, ceket. Çıkar. Çıkar lan. Çıkar ceketi. Koş lan, koş lan.
Ulan!
Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu.
Hadi bakalım kızım, iyi dersler.
Milletime! Özümden çok sevmektir. Özümden çok sevmektir. Ülküm. Ülküm. Yükselmek. Yükselmek. İleri gitmektir. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk. Ey büyük Atatürk. Açtığın yolda. Açtığın yolda. Gösterdiğin hedefe. Gösterdiğin hedefe. Hiç durmadan yürüyeceğime. Hiç durmadan yürüyeceğime. And içerim. And içerim.
Ben hepsini hak ettiğim insanım.
Varlığım. Türk varlığına. Türk varlığına.
Biz hep mutluyduk demiştim.
Armağan olsun. Armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Anlamamıştım.
Ne mutlu Türk'üm diyene.